Selamlar sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda RDR2'deki atınızı veya atlarınızı nasıl daha güçlü ve daha hızlı bir hale getirebilirsiniz onu anlatacağım. Ve ayrıca dostlar, RDR2'deki herhangi bir atınızdaki hız barındaki bir tanecik kalan gri çizgiyi de nasıl sarı çizgi yapacağınızı da anlatacağım bugünkü videoda. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Hangi eyeri, üzengiyi atınızda kullanırsanız kullanın, en fazla iki tane sarı çizgi elde edebilirsiniz. O kalan bir tane gri çizgiyi asla elde edemezsiniz. Ve bugünkü videoda o kalan bir tane hız barında kalan bir tane gri çizgiyi nasıl elde edebileceğinizi göstereceğim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız böyle videoların devamı gelecektir. O halde videomuza geçelim. Atımızı daha güçlü ve daha hızlı yapmak için 3 tane yol var arkadaşlar. Birinci yol tılsımlar, ikinci yol eyer, üçüncü yol ise at yarışı NPC'sini at yarışında kazanmak arkadaşlar. İlk yoldan başlayalım, yani tılsımlardan başlayalım. Tılsımlar nasıl yapılır? Yaban domuzu dişi tılsımı ile beraber atınızın sağlığını ve dayanıklılık çekirdeklerinin tükenme hızını %10 kalıcı olarak azaltıyor arkadaşlar.
Have something to sell? I buy all sorts, from all places.
Bu tılsımı yapabilmeniz için 3 tane item lazım. Altın küpe, kobalt ve efsanevi yaban domuzu dişi. Ve gelin bunları nasıl elde edebileceğinizi size göstereyim. Ve ayrıca arkadaşlar tılsımlar ve süs eşyaları nasıl yapılır adlı bir video çekmeyi düşünüyorum. Yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin ve yine Doğu'nun Efsanesi görevi olur ya da RDR2'de yapamadığınız bir durum olursa yine yorumlarda belirtin.
Do you admire the paintings?
Onların hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum.
I am a bit of a collector.
Tılsım için birinci bulmamız gereken şey altın küpe. Altın küpeyi her yerde bulabilirsiniz dostlar. NPC'leri soyarak, NPC'lerin evlerini arayarak her yerde bulabilirsiniz ve hatta şu an envanterinizde altın küpe bile bulunuyor olabilir. Ama envanterinizde altın küpe yok ve bulamadıysanız çok yüksek bir ihtimal altın küpe bulabileceğiniz bir lokasyon yer gösteriyorum. Orası da burası. Peki bu evin ne tarafında altın küpe bulunuyor? Onu da size göstereyim. Dostlar işaretlemiş olduğumuz eve geliyoruz. Buraya gizlice de gelebilirsiniz ya da adamları öldürüp çok rahat da gelebilirsiniz. Size bağlı bir şey. Buraya geldikten sonra bu sandığa bakıyoruz, çekmecelere bakıyoruz, dolaba bakıyoruz. Buralarda yoksa tekrar gelip şuraya da bakmamız lazım. Buraya da bakıp buradan mücevher kutusunu alıyoruz ve yüksek ihtimal altın küpe elde edebiliyoruz.
Dostlar, böylelikle altın küpeyi elde etmiş olduk. İkinci itemimiz kobalt. Kobaltı bulmak için yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz ve bu noktaya, yani beyaz Arap atının bulunduğu noktaya, efsanevi bizonun bulunduğu noktanın üstüne, tam bu noktaya gidiyoruz. İşaretlemiş olduğumuz noktaya geldiğimizde bizi böyle bir şey karşılıyor arkadaşlar. Buranın üstüne çıkıyoruz ve sandığı açıyoruz. Bizi belli miktar bir parayla beraber kobaltımızı da buluyoruz. Ve son bulmamız gereken eşya ise efsanevi yaban domuzu dişi arkadaşlar. Efsanevi yaban domuzu dişini bulmak için elbette efsanevi yaban domuzu öldürmemiz gerekecektir. Efsanevi yaban domuzu nerede bulunur? Buradan aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Sentinis'in üst tarafında bu yerde efsanevi yaban domuzunu bulabilirsiniz arkadaşlar.
We got trail. Get moving. Don't think close. Gotta be close.
Videoda gösterildiği gibi efsanevi yaban domuzu dişini nasıl elde edeceğinizi de gösterdim. Ve böylelikle toplamamız gereken 3 eşyayı da bulduk arkadaşlar. Ve şimdi yapmamız gereken tek şey kaldı. Bir kara borsacıya gitmek ve eşyayı üretmek. Ve kara borsacıya gelip sağa tıklayıp F'ye basılı tutup üret diyoruz ve yaban domuzu dişi tılsımımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle tılsımla işimiz kalmadı. Ve şimdi gelelim eyerlere. Oyunda satın alabileceğiniz ya da avcıdan yapabileceğiniz birçok eyer ve üzengi çeşidi bulunmakta arkadaşlar. Avcıdan yapmış olduğunuz eyerler satın aldığınız eyerlere göre daha çok avantajlıdır. Ve bugün sizlerle oyundaki en güçlü eyeri nasıl yapacağınızı size göstereceğim. Hiç diğer eyerlerle uğraşmayın. Birazdan göstermiş olduğum eyeri yaparsanız zaten oyundaki en güçlü eyere sahip olacaksınız. Oyundaki en avantajlı, en güçlü eyer panter derisi koşum eyeridir. Bu eyeri elde etmek için pantere ihtiyaç duyuyoruz. Panter nerede bulunur? Panter Sentinis'in sol alt kısmında bu yerde bulabilirsiniz. Şöyle uzaktan göstereyim.
Önemli bir bilgi. Panter derisi koşum eyerini elde etmek için kusursuz bir panter derisi lazım arkadaşlar. Yani iyi ya da kötü bir panter derisini avcıya verirseniz avcı deriyi alacaktır ama panter derisi koşum eyerini size yapmayacaktır, yapamayacaktır. Peki kusursuz bir panter derisi nasıl elde edilir? Kusursuz panter derisini elde etmek için sürgü mekanizmalı silah, karkono gibi ya da kuyruktan dolmalı silahlarla, yani tek atışta yüksek hasar verebilen silahlarla hayvanı doğru yerinden, yani kafasından vurarak kusursuz panter derisini elde edebilirsiniz. Ama panterin kendi hali iyi ya da kötüyse orada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Birkaç gün bekleyip aynı lokasyona gelip kusursuz panterin çıkmasını beklemelisiniz. Bu saymış olduğum silahların hiçbirisi sizde yoksa normal ok ve yayla pantere tam kafasından vurarak kusursuz panter derisini yine elde edebilirsiniz. Panter avlamaya giderken panterin ilk sizi görüp sizi öldürmesini istemiyorsanız kesinlikle etçil yem kullanmanızı tavsiye ederim. Ve işinizi garantiye almak için de koku giderici losyon kullanabilirsiniz. Etçil yem ve koku giderici losyonlar avcıda, kara borsacıda ve marketlerde bulunabilir. Evet, panter lokasyonuna geldik.
Whoa, bear.
Buraya geliyorum, etçil yem koyuyorum. Siz işinizi garantiye almak için koku giderici losyon da kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Kayanın üstüne çıkıyorum. Kayanın üstündeyken bazen panter saldıramıyor. Ve panterin gelmesini bekliyoruz. Burada da bayağı ada çayı varmış. O panter geldi. Gördük panteri. Nereye gitti abimiz? Kafaya. Bam. Bakalım. Bayağı uzun bekledik. Siz kısa da bekleyebilirsiniz. Uzun da bekleyebilirsiniz. Şansınıza bağlı. Kusursuz panter çıkması da şansa bağlı. Bakalım biz şanslı mıyız? Evet, şanslıyız. Kusursuz panter postu. Hadi gidelim avcıya. Panteri de satabilirsiniz. İyi para ediyor. Ben satacağım. Şimdi avcıya gideceğiz.
That should do us.
Avcıda görüşürüz. Ve avcıya geldik. Atımı burada bırakıyorum. Atınıza çok uzakta olmadığınız sürece atınızdaki yükleri atınızda uzaktayken satabiliyorsunuz. Pardon. Sat diyorum. Kusursuz panter derimizi satıyoruz. Panterin kendisini de satıyorum. Efsanevi yaban domuzu avlamıştık. Efsanevi yaban domuzu dişi için onu da satayım. Satın al diyeceğiz şimdi. Satın al diyoruz. Eyerler diyoruz. Panterden yapılmış koşum eyeri. Yapıyoruz onu da. Bu kadar. Panterden yapılmış koşum eyerini nasıl atınıza ekleyebileceğinizi göstereyim sizlere. Panterden yapılmış koşum eğerimizi atımıza eklemek için herhangi bir at ahırına giriyoruz. Ben avcıda daha önceden yapmış olduğum eğerlerle panterden yapılmış koşum eğerini kıyaslamak için diğer save'imden girdim.
Hey, good looking horse there.
Burada sahip olunan atları yönet diyoruz.
If you want me to keep that overnight, there's
Atınızı seçiyorsunuz. Ekipman diyorsunuz. Eğerler diyorsunuz ve daha önceden alınmış eğerlerde panterden yapılmış koşum eğerini bulabiliyorsunuz dostlar ve atınızı ekleyebiliyorsunuz. Özelliklerine bakın. Sağlık çekirdek tükenme oranını %20 azaltıyor. Dayanıklılık çekirdek tükenme oranını %26 azaltıyor. Dayanıklılık tükenme oranını %50 azaltıp dayanıklılık yenilenme oranını da %24 arttırıyor. Yani bu özelliklerle beraber atınız hiç yorulmadan saatlerce yolculuk yapabilir, koşabilir. Diğer yapmış olduğum eğerlerle kıyaslamak için diğer eğerleri de size göstereyim. Gerçekten yapımı hem çok kolay hem de oyunun en güçlü eğeri arkadaşlar. Ve bu eğeri yaptığımız için üzengi, eğer topuzları ve battaniyelerle uğraşmamıza gerek kalmadı.
I hear folks say this town is on the skids, but I don't see it.
Bu eğerin zaten kendiliğinden üzengisi, eğer topuzları ve battaniyeleri mevcut. Ve bu eğeri yine yaptığımız için hızında iki tane sarı çizgi, hızlanmasında da iki tane sarı çizgi elde etmiş olduk. Peki hızındaki bir tane gri çizgiyi nasıl hala sarı çizgi elde edemedik? Yani oyunun en güçlü eğerine sahip olmamıza rağmen hızındaki hala bir tane gri çizgiyi sarı çizgi elde edemedik.
Look after your horse good.
Bu gri çizgiyi sarı çizgi elde etmek için at yarışı NPC'sini kazanmamız lazım.
Damn sure it'll look after you.
O zaman at yarışı NPC'sine geçelim. Bu konuyu da sizle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, sahip olunan atları yönet deyip atınızı seçtikten sonra uzun yolculuk yapacaksanız bakımlar deyip at bakım paketi alabilirsiniz ve böylelikle dayanıklılık ve sağlık çekirdeklerini bir gün boyunca azalmasını engelleyebilirsiniz.
All right, then.
Daha güçlü yapabilirsiniz. Uzun yolculuklarda bunu kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
At yarışı NPC'si nedir? Dostlar, at yarışı NPC'sini Rhodes ve Saint-Denis'teki bu yolda sabah ve öğlen vakitleri bulabilirsiniz ama bu NPC çok zor çıkar ve bu NPC mevcut save'inizde iki kere size gözüktükten sonra bir daha asla bu NPC'yi göremezsiniz, bulamazsınız, yok oluyor NPC. O yüzden bu NPC ile karşılaştığınız zaman kesinlikle kazanmanız lazım, kaybetmemeniz lazım. Burası önemli. At yarışı NPC'sini kazandığımızda bize iki yetenekten bir tanesini %50 olasılıkla verecektir dostlar.
Hey, mister, that's one nice looking horse you got there. How about we see how fast it is? First one of Catfish Jackson's.
Ve verilen yetenek tekrar verilmediği için ve at yarışı NPC'si karşımıza en fazla iki kere çıkabildiği için,
Sure, why not?
Ready?
yani her karşımıza çıktığı zaman at yarışı NPC'sini kazanarak o iki yeteneğe de sahip olabiliriz dostlar.
Let's go.
Bu iki yetenek hem Arthur Morgan'da hem John Marston'da geçerli olan, tüm atlarda geçerli olan, yani sahip olduğunuz, sahip olabileceğiniz tüm atlarda geçerli olan bir yetenektir. Birinci yeteneğimiz atlarda daha kolay bağ kurmamızı sağlayan bir yetenektir. Peki bu atlarda daha kolay bağ kurmamızı sağlayan yetenek nedir? Bu yetenek atımız ile olan bağlılık seviyemizi arttıran bir yetenektir. Yani atımızı her beslediğimizde, sevdiğimizde, onu temizlediğimizde, yani atımız ile olan bağlılık seviyemizi her arttıran konuda bize daha fazla XP vererek atımızın daha hızlı bir şekilde 2 level, 3 level, 4 level olmasına yarayan bir özelliktir.
Darn it. Damn horse acting up on me. Of all the times. God. <sighs> Be safe out there.
Good race. Could have gone either way.
I wish things was different, but hey. Oh, hey, look who it is. I'm still picking the dust out from my teeth. So what do you say we go again? First one of Catfish Jackson's.
How could I say no?
Ready? Let's go.
İkinci yeteneğimiz ise atımızın hızını arttıran bir yetenektir. Size daha önceden göstermiş olduğum atımızın hız barındaki bir tanecik gri çizginin atımıza hangi eğeri ve üzengiyi takarsak takalım o bir tanecik gri çizgiyi sarı çizgi yapamadığımızı anlatmıştım. Ve bu özellikle beraber atımızın hız barındaki bir tanecik gri çizgiyi de sarı çizgi yapabiliyoruz. Ve artık atımız olabilecek en yüksek sağlığa, hıza ve dayanıklılığa sahip olmuş oldu.
Tough race. Just had the edge today.
Damn it, not again. I'm about Ready to send this horse to the boneyard. Ugh.
Good race. Could have gone either way.
I wish things was different, but hey, take care of yourself, here?
Oh, no, you don't.
Bu arada at yarışı NPC'si ile iki kere karşılaştıysanız at yarışı NPC'si mevcut save'inizde bir daha asla karşınıza çıkmayacaktır. Burası önemli. Yani at yarışı NPC'si ile iki kere yarıştıysanız zaten bir daha asla onu göremeyeceğiniz için onun atını çalabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü ve hızlı bir ata sahiptir. Videomuz bu kadardı dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup beğenirseniz beni sevindirirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Good girl.